Bunu Tekirdağ. Bir takım elbise, bir ayakkabı, bir kravat giydirdik. Bu köyün kabadayısıymış. İçti mi köyün tamamına küfredermiş. Neyse 25 tane araba hazırladık Tekirdağ'dan. Süsledik, gittik o köyün pazarı. Köyün pazarında ben mikrofonu kurdum, traktör arabasından konuşuyorum. O da yanımda. Dedim ki şimdi belediye başkan adayımız da size konuşacak dedim. Herkes dalga geçiyor, alkışlıyor yani. Ya, refahçılar adama bak adama filan. Dedi ki hey filan köylüler. Bak bu refahçılar geldi, ben içiyordum. Kumar oynuyordum, tövbe ettim. Yapmayacağım, içmeyeceğim. Oyunuzu bana verin, ne kadar meyhane varsa kapatacağım, sizin kurtuluşuna vesile olacağım dedi. Ulan bir baktım müftüden daha iyi konuşuyor. Alkışlıyor herkes. Neyse 29 tane oy çıktı bize. 29 tane insanın kurtuluşuna vesile ol. Ne diyor? Meyhaneyi kapatacağım, kumarhaneyi kapatacağım diyor. 29 tane oy çıktı. 29 tane insan eğer o anda ölseydi kurtulmuştu. Çünkü içkiciye, kumarcıya, faizciye, Amerikancıya verecekti oyunu, mahvolup gidecekti. Netice itibariyle bıraktık geldik, 29 oy çıktı. Ben döndüm Almanya'ya. Ulan bir sene sonra dedim gideyim bakayım bu adam yamuldu mu? Gömleği çıkarıyor bazısı, çıkardı mı duruyor mu? Atladım gittim o köye. Aynı kahveye gittim. Herkes birbirini tanıyor. Duymuş benim geldiğimi, hemen geldi. Aynı kapının yanına dayandı. Ama bu sefer sarhoş değil. Dedi ki hoca ne var dedim. Kesin olarak söylüyorum cennetliksin dedi. Dedim ya nereden biliyorsun, sana vahiy mi geldi? Ne biliyorsun dedim ya. Yok dedi, kıldığının namazla falan değil. Bizim hanımın duasıyla gideceksin dedi. Bizim hanım pancara gidiyordu. Günlük 20 lira yemeği alıyordu. O parayı alıyordum, içiyordum. O da ağlıyordu. Çocuklarımın nafakasını aldın. Yazıklar olsun diyordu. Ben de yatırıyordum, veriyordum sopayı. Şimdi ellerini kaldırıyor, diyor ki Ya Rabbi bunun bu hale gelmesine sebep olanları cennetine koy. İşte bu kadının duası dedi seni götürür. Ve doğru söylüyor. İşte cihad bu. Bu cihadı terk ettiğimiz için başımıza gelmeyen felaket yok. Onun için cihad edeceğiz, cihad edeceğiz. Ne demek cihad? Yanlış yoldaki insanları doğru yola iletmek.